Şu anda cennetteyim elimde avokado Dert değil nere İstanbul nere Chicago Şahane bu fonda ya ya koko Jumbo Lady değil son tango Çama kökü kurup kötü sonu Ne gözüne dizine durur ya da olur Düzeltir ölü sola ermek ne güzel Törenim sare güzel Niye hala Kamil bu bağda gezer diye düşün Kamil Ama sana bu ölü halimle gömdükçe diyorsun ah ne güzel Bu benim suçum mu şimdi göt söyle sen korkma Senin için değil bu dört dörtlük benim için hiç onun içini senin içine hep ölmüş olsam da cici ci dememek benimkisi bana olma destek bak homi emin ol ki bir çoğu gibi yanar döner olsaydım derdime ama kontra volta yerine kontrol Derler ki kontaz reklam yap Ya da hesap aç sosyal mesaj yaz Egon var yapamam büyük egon var İstesem de reklam yaptırmaz Ağlama lan bu benim tribim değildi Ki beğendim ben o sarı klibi neydi bilin mi? Ben osursam da dinlenir deli gibi desem de Tribim bitmez bugünlük çünkü her bir bir ders Düşerim en dibe bir anda yükselip kendimi bilmem Şimdi çakal bir gibisin sikilmişler Ben neyse mimiklerden ziyade mimik mimik İyip de

5 sene denesen ne olur Evesin elimde olur orası neresi ise burası tersine doğrudur Ne diyorsam o ötesi birisi yoktur Tüm kariyeriniz benim için introdur İçim hep kinamım ki namım karateci Casim'in Neyim ama sana kalan baba fingo Nasılsa halk beni sevo Dediklerimin ana fikri o right money Kapımı çal donk, donk, donk de kalk baba Hiç yoksa bile bizi rhyme la bo Yerinde kal çıkar Sanki kont, Sıfır 007 kalk Michael Bond de vicdanı çıkar çıkar el vermez Bu ego bana bile çıkar için el vermez Bir sorun varsa koş bulabilirsen ona sor Bana sorma egom bilir ben bilmez Egomun kölesidir hayat köpeği parçalan Yuvarlak değil köşeli bir Aman dikkat uzaktan sevin katlerine yuvarlan Her döneyi çünkü bir saat fark var aramda insanoğluyla şu an Alayı break de, break de hakim ola şu an Flow cross over conte çok fena Yat bir sağa bir sola Al oh, bye bye baby